Merhaba, bu videoda filtrelenmiş kayıt sayısı hakkında bilgi vereceğim. Browserlarda F dokuz menüde kayıt sayısı özelliği kullanıldığında browser'da filtre olmuş olsa bile filtrelenen kayıt kadar sayı dönmeyebilir. Browser filtrelenmiş olmasına rağmen tüm kayıtların toplamı geliyorsa izle seçenekler altında yer alan filtrelenmiş kayıt sayısı özelliğini aktif etmek yeterli olacaktır. Banka fişleri içerisinde kayıt sayısı kontrol edildiğinde toplamda yüz kırk sekiz adet fiş sayısı görünüyor. Burada sadece iki bin yirmi iki yılı içerisindeki kayıtları filtreliyorum öncelikle. Tekrardan kayıt sayısına baktığımda tekrardan yüz kırk sekiz getiriyor. İzle seçenekler altında yer alan filtrelenmiş kayıt sayısı özelliğini aktif ettikten sonra kontrol ettiğimde kayıt sayısına tıkladığımda ekranda on sekiz adet kaydın olduğunu görüyorum.